Arkadakiler, siz beni duyuyor musunuz?
Konacık Merter Koleji dört A ve dört B sınıfı öğrencileri Akut Harekat Merkezi'ni ziyaret ederek sosyal bilgiler ders müfredatındaki afet bilgisi konusunu öğrendiler.
Burası bizim toplanma yerimiz. Ee, biz burada, burası afet olduğunda ya da
Eğitimde kitaba dayalı kalmadan yerinde öğrenmek için böyle bir ziyaret düzenlediklerini söyleyen okul yetkilileri iki sınıftan oluşan öğrenci grubuyla bugün Akut'u ziyaret ettiler.
Abi Japonya'ya gidiyor musunuz? Japonya'ya da gideriz. Biz gitmedik ama arkadaşlarımız gittiler.
Yaklaşık kırk öğrenci dört B sınıf öğretmeni Gamze Nur İdmanlı, dört A sınıf öğretmeni Mehmet Büyükşahin gözetiminde Akut binasına gelerek doğal afet nedir, neler yapılır konusunda bilgilendirildi. Akut Bodrum lideri Saadettin Uslu tarafından verilen bilgiler arasında kuleye çıkarak tırmanma eğitimi, kuleden halatla iniş, havai fişek ve işaret fişeği atışı ve acil kurtarmada kullanılan malzemeler ve bunların nerelerde kullanıldığı bilgileri yer aldı.